Ve geldik bir serinin daha sonuna güzel tayfam. Ben gerçekten keyif aldım, onu söyleyeyim. otuz gün boyunca birlikteydik. Geceleri çektik, gündüzleri çektik ama ben inanılmaz keyif aldığımı söyleyebilirim. Ve sen de çalıştın. Hakikaten ben de buna şahidim. Saat üçe kadar demedin. Geceleyin çalıştın, gündüz geldin, katıldın. Mükemmel bir seri oldu. Bir seri kapattık ama bir seri kapanınca devamı gelecek demektir. Başka bir seriyle, mübarek bir seri kapattık ama devamında inşallah daha güzel bir seriyle seninle devam edeceğiz. A Y T serimiz asla kapanmayacaktır sınava kadar. Peki ne zaman diyelim? Onu da tabii ki sizlerin yorumuna bırakacağız. Hocam şu saat olursa bizim için güzel olur. Bırakın birazcık da yatalım dediğiniz de olabilir. Onları da yorumlar kısmına yazalım. Hatta bir anket düzenleyelim. Ankette de vereceğiniz yüzdeye göre de onun saatini belirlemiş olalım güzel tayfam. Hadi bakalım son Ramazan'ın son serisini, son sorusunu bakalım neyle uğurluyormuşuz. Güzel bir soru olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım. Sorumuz türev. Ama türevin içerisinde birkaç bilgi de istiyor. Sadece türev demek yetmeyecek. Şimdi başlayalım. Analitik düzlemde bir D doğrusu fx eşittir dört eksi x kare eğrisinin grafiği ne yapmış? İkinci bölgede teğettir demiş. Şunu bir tanesini fazla yazmışız. Teğettir. Buna göre D doğrusu fx eğrisine hangi apsisli noktada teğet olursa D doğrusunun koordinat eksenleriyle oluşturduğu üçgenin alanı maksimum olur. Soruda neyi barındırıyor aslında? Bir tane soru, iki tane kazanım. Yani iki tane kazanım, hatta türevden sonraki üçgenin alanı vesaire düşününce fazladır. Ama biz türevle olan alakalı kısmını söyleyecek olursak bir, türevde hatırlayalım. Geometrik yorumu bilmen gerekiyor bu soruyu yapabilmek için. İki, neyi bilmen gerekiyor? Maksimum minimum problemlerindeki o ekstremum değerleri bilmen gerekiyor. İşte bu ikisi sana lazım olacak konu. Peki başlayalım mı? Şöyle bir grafiğimizi çizelim. En azından şeklimiz biraz daha düzenli olsun. Parabol grafiğini çizdikten sonra nasıl bir teğet olacakmış onu göstereceğim. Şöyle dedik ki dört eksi x kare, x'i sıfır için y'si dörtten geçecek. Y'si sıfır için de x'i ne yapacaktır? Eksi iki artı ikiden geçecek bir parabol grafiğimiz olacaktır. Yani şöyle bir parabolümüz olduğunu hemen farz ediyoruz. Peki bundan sonra bir tane teğetim var. Tam şu noktadan bir geçecek teğetim olsun. Buradan da bir tane doğru çizelim. Bu D doğrusu dediğimiz şey teğet olarak geçsin. Şöyle düzenli olmuyor ama düzenliymiş gibi düşünün. Tam şu nokta bana lazım. Şimdi şeklimiz şu. Tam teğet olduğumuz nokta. Şuradaki noktayı ben kendim belirlerim. Derim ki burası bir A noktası olsun. Hangi noktada teğet? X'ini A alalım. Y'si de getirip yerine yazdığında çıkan değerdir. Yani dolayısıyla dört eksi A kare gibi bir noktaya karşılık geldi A noktamız. Tamam, bu birincisi.
Peki D doğrusunun denklemini yazabilir miyim? Bence yazabilirim. Burada bana eğim lazım değil mi? O halde D doğrusunun eğimini M teğet diye yazacak olursam birinci türev bana eğimi vermiyor muydu? Fonksiyonun birinci türevi A noktasına teğet olduğu için eğimler birbirine eşit. Türevini aldım. Eksi iki x. X gördüğüm yere A'sını yazdım. Eksi iki A yaptım. D doğrusunun denklemini yazıyorum. D denklemi diye yazayım. Buradaki ifadeleri bilin. Denklemi hatırlıyorsun değil mi? Hemen bir hatırlatalım. Y eksi y sıfır eşittir M T çarpı x eksi x sıfır değil miydi? Sadece yerlerine yerleştireceğim. Yerlerine yerleştirdiğimde y'miz y olarak kaldı. y sıfır hangi noktada buradaki teğetimiz vardı? dört eksi a karemiz vardı. Burayı yazdım. M teğetim belli. Burada bulmuş olduğum eksi iki a'nın kendisi. X eksi x sıfırımız belli. A noktasında teğet oldu. Buraları bir toparlayalım. En sonki haliyle şurayı dağıttığımda eksi iki tane ax gelecek. Artı iki tane a'nın karesi gelecek. Şurayı da toparlayacak olursam y eksi dört artı a kare gelecektir. O halde hepsini sağ tarafa gönderelim. Y denklemini bulmuş olalım. Y eşittir eksi iki tane ax'imiz bu bir. Bunu bu tarafa attığım denklemden a kare gelecek ve artı dört gelecek. Yani şu D doğrusunun denklemi aslında buymuş. İşimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi yeni bir denklemle başlatıyoruz. Şurayı bir temizleyelim. Değerleri düzenleyelim. Şimdi demiş ki adam şu D doğrusunu bul. D doğrusunun x ekseni ve y ekseniyle oluşturmuş olduğu üçgenin alanını maksimum yap demiş. O halde bir tane daha şuradan bir görsel oluşturalım. Şöyle bir tane doğru, pardon koordinatımız. Bu koordinatımızın şu yapmış olduğumuz koordinatta nereye çiziyorum dikkat? D doğrusunun olduğu alanı çiziyorum. D doğrusunun alanı dediği yeri bana diyor ki şuranın maksimum olmasını istiyor. Buranın maksimum olabilmesi için ben koordinatları bulmadım mı? Hangi noktaydı bunun koordinatları? Bu değil ha, bu teğet olduğu nokta. Eksenleri kestiği noktalarda oluşturduğu koordinatlar. Eksenleriyle oluşturduğu dediği için hocam burayı nasıl bulacağım? Hatırla, x'e sıfır verirsin, y değerini bulursun. X'e sıfır verdiğimde y'si ne yapacaktır? Y'nin karşılığı a kare artı dört noktasına karşılık gelecektir. Bu bir. Y'ye sıfır vereceksin, x'i bulacaksın. Y'ye sıfır verdiğimde x'imizi nasıl buluruz? Bu tarafa gönderdim. Bakın y'ye sıfır verdim. İfadeden kalan ifadeleri yazalım. Hata yapmayınız. Bence uzun uzun da olsa yapın. Çünkü A Y T'de vakit gibi bir derdiniz yok. Bunu bu tarafa attım. Eksi iki a x oldu artı iki a x a kare artı dört. X'i yalnız başına bıraktım. A kare artı dört bölü iki a gibi bir noktaya karşılık geldi. Yani şu noktamızda artık ne oldu? A kare artı dört bölü iki a. Şimdi dedik ki üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Üçgenin alanı biliyorsun. Taban yükseklik çarp ikiye böl. Bu kadar. Tabanım şu, yüksekliğim bu. Yani bu ifadeden aslında şunlar geldi. Alan eşittir A'nın karesi artı dört çarpı A'nın karesi artı dört bölü iki A. Bir de bölü ikimiz olacaktır. Bölü iki de isterseniz şöyle ters çevirip çarptığımızda şuna dönüşecek. Yani aslında alanım A kare artı dördün parantez karesi bölü dört A'ya dönüştü. Soru şu an itibariyle ikinci kazanım. Yani maksimum minimum buranın alabileceği maksimum minimum sorusuna dönüştü.
Ben biliyorum maksimum minimumda fonksiyonun birinci türevini ne yapan değeri bul diyordu? Sıfır yapan değeri. Bölümün türevi yok mu? Bakın aslında birden fazla kazanım var deme sebebim bu. Bölümün türevi de çıktı işin içerisine. Türevini alıyorum. Fonksiyonlarda hatırla, üssü varsa üst başa iner. Üssü biraz alır. Unutmayalım. Çarpı içinin hatırla türevi. A kare artı dördün türevinden iki a gelecek. Yani a kare artı dördün parantez karesinin türevi bu. Çarpı paydanın kendisi. Bitti mi? Hayır. Eksi. Paydanın türevi çarpı buranın kendisi demiştik. Hatırlayınız bölümün türevi dediğimiz olay. Burayı da yazdık. Bölü paydanın karesi değil mi? Burası da paydanın karesi ne yapacaktır? dört tane a'nın karesi yapacaktır. Buraya gerek yok. Niye? Çünkü pay kısmı sıfırladığında alt tarafla işimiz olmayacaktır. Devam edelim. Şurayı temizleyelim isterseniz, bir boş bir alan oluşturalım kendimize. Var olan ifadede pay kısmına dikkat ediniz. Bence bunu tek tek açmak yerine şunu görünüz. Var olan ifadede özellikle a kare artı dördü gördün mü? A kare artı dördü gördün mü? O halde a kare artı dört parantezine alalım. İfadeyi eşitleyelim. A kare artı dört parantezine aldığımda şu birinciden ne geldi? iki geldi. dört A, pardon iki A geldi. dört A geldi. Sayıların çarpımında ne yapacaktır? on altı tane A'nın karesi geldi. Bu birincisi. Eksi. A kare artı dördün bir tanesini aldığımda dört tane A kare artı dört gelecektir. Bunu çarparak yazıyorum. dört tane A'nın karesi. dört ile dördün çarpımı on altı, önündeki eksiden dolayı eksi on altı gelecektir. E, payda yazmaya gerek yok. Pay kısmı sıfırsa tamam. Bunun sıfır olma ihtimali yok. Dolayısıyla burayı sıfırlayacağım. Sevgili gençler, burası neyi verdi? on iki tane A'nın karesi eksi on altı eşittir sıfırı verdi. Dolayısıyla elimizde en son kalan ifadeye dikkat. Karşı tarafa attım. on altı eşittir on iki tane A'nın karesi. O halde A'yı yalnız başına bıraktım. A kare eşittir on altı bölü on iki. Sadeleştirdim. dörde böldüm dört. dörde böldüm üç. A'nın karesi buysa A ne yapacaktır? Artı eksi diyorum. Kök içerisinde dört bölü kök içerisinde üç. Kök içerisinde dört iki diye çıkar. Kök içerisinde üç çıkamayacak. Artı eksimizi koyalım. Eşleniyle çarpalım çünkü paydalar kökten kurtulmuş. Kök üç ile çarptığımda eksilisini yazıyorum. Sebebini söyleyeceğim. Bölü üçün kendisi olacak. Yani dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Hocam niye artılısını almadık? Özellikle dikkat. İkinci bölgede teğet olduğuna göre tabii ki A'nın alacağı değerde ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. İfadeyi negatif yapmak zorundayım, unutmayınız. Şimdi soruyu şöyle bir genelleyelim. Şöyle bir tekrar edelim. Neyi bulduk? Fonksiyonun A noktası gibi bir noktada teğet olduğunu söyledim. A'ya karşılık gelen kestiği noktaları buldum. Ardından bu noktadaki doğrunun birinci türevini aldım. Buradaki ifadeden A'yı yerine koydum. Eğim çıktı. Eğimden doğru denklemini yazdım. Doğru denklemini biraz önce sildiğim yer. Doğru denklemini yazdıktan sonra x yerine sıfırı verdiğimde x eksen, y ekseni kestiği noktayı buldum. Y'ye sıfır verdim, x ekseni kestiği noktayı buldum. Bana sorduğu şey de bu D doğrusuyla E, koordinatların oluşturmuş olduğu üçgenin alanı maksimum kaçtır dedi. Üçgenin alan denklemini, yani formülüne artık ne derseniz denklemini yazdım. Şu denklem çıktı. Alan artık buna dönüştü. Bu alanın alabileceği maksimum minimum problemlerinde birinci türevini sıfır yapan değer diyorduk. Birinci türevi de bölümün türevi olduğu için buraya aldık. Ardından bu işlemden sonra A'yı bulduk. A'nın bir artılı bir eksili değeri çıktı. İkinci bölge dediği için A'nın negatiflisine almış olduk güzel tayfa. Yani soru uzundur. Aslında güzel bir soru oldu. Yani bir sorunun içerisinde tekrarlayacağı, hatırlayacağın çok şey varmış. Bunu da görmüş oldum. Şimdi geldik son noktamıza. otuzuncu gün. Allah oruçlarınızı kabul etsin dedikten sonra bir sonraki gün, yani bayram günleri ve diğer günlerde A Y T serimize devam edeceğiz. Bu A Y T serisinde ufuk açıcı soruların olma ihtimali daha yüksek olur, onu da söyleyeyim. Bir de sınava yönelik sınavda çıkma ihtimali olanlar vardır. Acaba deneme çözmeye gerek var mı onu da bilmiyorum. Yani onu da aslında size danışmak lazım. Deneme de çözelim hocam, deneme tarzı bir şeyler yapalım derseniz bir hazırlığın içerisine girebiliriz. En azından size önceden atarım P D F'sini, çözersiniz. Biz de ardından o otuz tane sorunun ya da işte sadece matematik olacağı için otuz tane sorun ya da yirmi altı tane sorun ne dersek oraya göre de bir düzenlememizi yaparız ve inşallah size yirmi altı Haziran yirmi yedi Haziran'da güzel bir sonuçla uğurlarız diyelim. Siz de dönüşleri çok güzel yapacağınıza ben inanıyorum. İnşallah hepinizin gönlünde yatan ne varsa bu mübarek günlerin hatırına bu duamızı da yapalım. İnşallah gönlünüzde yatan ne varsa o gönlünüzdekiler hayatınızın bir parçası olur ümidiyle, duasıyla diyoruz ve serimizi noktalıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hakikaten canı gönülden seviyorum. Bunu da söyleyeyim. Ee, hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.